Suriye'nin yüzde seksenini teşkil eden Sünni e, cenahtan e, Harp Okulu'nda, Harp Akademisi'nde bulunanları elerler. Bu da bize bin dokuz yüz otuz üçte Musul'daki Harp Akademisi'nin Fransızlar tarafından neden kurulduğuna dair bir işarettir. Çünkü Fransızlar kurdukları Harp Akademisi'nde özellikle Suriye'deki yüzde onluk Nusayrilerin, yüzde bir buçuk iki civarında İsmaili Şiilerin, yüzde üç civarındaki Dürzilerin, yüzde işte beş civarındaki, altı civarındaki Hristiyanların onlara mevcut insanları ön plana çıkarırken yüzde sekseni oluşturan Sünni kesime mensup insanların önünü kesecek bir sistem kurmuşlardır. Ve Harp Akademisi sonradan Baas Partisi'nin adeta fideliği olmuş ve maalesef altmış üçte yapılan Baas darbesi sonrası kurulan sistem, sonrasında yetmişte Hafız Esad'ın kendi Baas içerisinde yaptığı Neo Baas diyebileceğimiz bir darbeyle başa gelmesiyle de